Kardeşlerim selamünaleyküm, yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün Türk futbolu adına gerçekten bir dönüm noktası olabilir. Onu hemen belirtelim çünkü Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Sayın İbrahim Hacı Salih, e, İbrahim Hacı Osmanoğlu bugün bir basın toplantısı düzenledi ve gerçekten hani hepimizin ağladığı, hepimizin dert yandığı, adalet duygusundan neden mahrum e, olarak futbol karşılaşmaları ülkemizde cereyan ediyor? Karşılaşmalarda neden haksızlıklar oluyor? Hakemler nasıl bu kadar hata yapıyor gibi soruların hep karşılığını, her hafta karşılığını arıyoruz. Yani en basiti dün Galatasaray'ın dün akşamki Göztepe müsabakasında Göztepe aleyhine verilen bir faul ve ikinci sarı karttan Göztepe'nin on kişi bırakılması olayı da dahil tartışmalar yoğun bir biçimde devam ediyor. Evet, Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun bugün yaptığı açıklamaya göre beş yüz yetmiş bir tane hakem var Türkiye Futbol Federasyonu Merkez Hakem Komitesi'ne bağlı olarak. Bunların beş yüz yetmiş birde üç yüz yetmiş birinin bahis hesapları bulunuyor. Bu üç yüz yetmiş bir bahis hesabı olan hakemlerin de yüz elli iki tanesinin, yüz elli iki hakemin aktif olarak halen bugün bahis oynadığı tespit edilmiş. Bu hakemlerden yedi tanesi üst klasman, yani Süper Lig hakemi. yedi tanesi bahis oynayanlardan yedi tanesi üst klasman hakemi, on beş tanesi de üst klasman yardımcı hakemi, yardımcısı hakem. Ve burada enteresan bir şey daha. Bir hakem, ismi açıklanmadı, tam on sekiz bin iki yüz yirmi yedi defa bahis oynamış. Bir hakem, bir kişi on sekiz bin iki yüz yirmi yedi defa bahis oynamış. kırk iki tane hakem, bakın kırk iki tane hakem binin üzerinde bahis oynamış. Şimdi burada Bu hakemlerin şahsi olarak düşüncem, yalnız olduğunu düşünmüyorum ben. Kendi kanaatim bu. Yani hakemler bireysel olarak işte ben bahis oynuyorum, diğerinin diğerinden haberi olmadan diğeri bahis oynuyor falan gibi bir durum, bir durumun söz konusu olduğu kanaatinde değil. Buradan bir çete çıkacaktır diye düşünüyorum. Yani organize bir çete buradan çıkacaktır. Ve dolayısıyla burada ortaya çıkacak isimlerden sonra nasıl kararlar açıklanacağını ben de sizler gibi e, bütün merakımla e, bekliyorum, sorguluyorum. Kafamda soru işaretleri şu şekilde. A adamı bize yakındır, B adamı falanca siyasetçinin adamıdır, İşte C adamı şudur. Acaba onu en hafif şekliyle nasıl cezalandırırız diyerek göstermelik bazı cezalar mı verilecek bazılarına? Ve burada belki en etkisiz, müsabakalarda en etkisiz kalabilen hakemler mi çok ağır ceza alacak, yoksa gerçekten hak, hukuk, adalet çerçevesinde arkadaş biz bir çöplüğü, bir pisliği temizlemek adına yola çıktık diyor Federasyon Başkanı. Belli ki İçişleri Bakanlığı ile koordineli olarak yapılıyor bunlar. Çünkü yanlış hatırlamıyorsam bir ay kadar evvel İçişleri Bakanı e, Sayın e, Ali Yerlikaya açıklama yapmış ve bahisle alakalı da çok ciddi serzenişlerde bulunmuştu. Yani e, acaba bu e, çöplüğün temizlenmesinde gerçekten ciddi bir irade ve e, dik duruşlu bir karar ortaya çıkacak mı? Öyle bir karar mekanizması oluşacak mı? Türk futbolu açısından bu gün İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun yaptığı açıklamaların Türk futbolu için milat olması verilecek kararlara bağlıdır. Evet, atılan adım, yapılan açıklama müthiştir. Gerçekten olması gerektiği gibidir. Adalet duygusunu güçlendirme adına önemli bir olgudur. Ama arkasını getirebilmek, bunları topluma ifşa etmek, suçlu olanları ya da organize olarak bu işleri yapanları en ağır şekilde cezalandırmak gerçekten ve bu cezaları verirken bu tespit edilen kişileri hukuk önünde aklama gayreti içerisinde değil de hak ettiklerini bulmaları nezdinde bir irade ve çaba ortaya koyarsak, o zaman bu gün yapılan açıklama ve bugünkü tarih Türk futbolu adına bir milat olur.
üç Temmuz'da iki bin on bir üç Temmuz'da bir milat başlangıcı adımı atıldı ama gerisi getirilemedi, asla getirilemedi ve Türk futbolu milat, e, Türk futbolunda milat veya devrim gerçekleşmedi. Aslında öyle bir suç unsuru ortaya çıkmıştı. Fakat bugün yeniden bir milat şansımız var. Türk futbolu adına yeniden bir devrim şansımız var. Türk futbolu adına yeniden bir dönüm noktası önümüzde. İşte bunun kimine göre milat, kimine göre devrim, kimine göre ise ne bileyim ben yani ee, önemli tarihi unutulmaz dönüşümün yaşandığı bir gün olabilmesi için bundan sonra verilecek olan kararlar çok çok önemlidir. Burada siyasilerin ya da siyasilerle bağlı olarak belki çalışanlar varsa bunların uzantıları mutlaka vardır. Yani bu hakemler tek başlarına bireysel böyle bir şey yapmamışlardır diye düşünüyorum. Bunları organize eden kim ya da kimlerse, siyasi veya siyasi olmayan hepsinin toplanması ve en ağır cezayı alması şarttır. Şimdi yapılan açıklama Hacı Osmanoğlu tarafından çok doğrudur. Ama Sayın Hacı Osmanoğlu'nun yaptığı açıklamadan daha önemlisi bundan sonra kamu vicdanını rahatlatacak ciddi adımların ve yargı sürecinin e, tarafsız şekilde yürütülmesiyle mümkün olacaktır. Tabii böyle bir durumda Futbol Federasyonu Başkanı şunu diyor: UEFA ve FIFA'yı bu konuda bilgilendirdik. Türkiye'de liglerin devam ediyor olması hasebiyle bilmiyorum yani kesin olarak olur mu olmaz mı diye ama yurt dışından hakem talep edilebilir değerli kardeşlerim. Bu süre içerisinde yurt dışından hakem talep edilebilir. Bunu da aktarmış olalım. Gelişmeleri sizin gibi ben de çok merak ediyorum. Evet, Galatasaray Göztepe'yi üç bir mağlup etti. İlk yarıdaki değil, ikinci yarıdaki Galatasaray'ın futbolu, oyuna egemen olma e, gayreti, oyuna egemen olması e, Galatasaray adına pozitifti. Fakat burada Göztepe'nin on kişi kaldığını unutmamak lazım. Müsabakanın hakemi bir tane çok ciddi hata yaptı ama kader hatası yaptı. Aslında maçı genelinde çok iyi yönetiyordu, çok iyi başlamıştı. Fakat Osimhen'in rakibine yaptığı faulü görmeyip rakibin kolunun Osimhen'in yüzüne daha sonra çarpmış olmasını sarı kart, ikinci sarı kartla cezalandırıp oyuncuyu dışarı atması ve Göztepe'yi on kişi bırakması gerçekten adalet duygusunu yine törpüledi, tartışmaları yine başlattı.
Beşiktaş Kasımpaşa'yla berabere kaldı. Yani ortada bir maç gibiydi. Maçın hakkı, hani Beşiktaş belki ikinci yarıda daha net pozisyonlara girmiş olsa bile maçın hakkı genelde beraberdi. Beşiktaş çok istikrarlı değil. Yani zikzak çizen bir takım. Ama buna rağmen Kasımpaşa karşısında dört beş tane ciddi gol pozisyonu yakalamalarına rağmen değerlendiremediler. Trabzonspor açısından baktığımızda Beşiktaş'ın şu anki görüntüsü, hani şampiyonluk yolundaki bir rakibin egale edilmesi, devre dışı bırakılması ya da şansının azalması anlamında ya da Trabzonspor'un şansının biraz daha artması noktasında Trabzonspor için pozitif bir görüntüsü var. Ama Beşiktaşlar için Beşiktaş'ın durumu gerçekten tereddütlerle, soru işaretleriyle dolu bir Beşiktaş'ı takip etmeye devam ediyoruz. Bu akşam Gaziantep'te Gaziantepspor Fenerbahçe müsabakası var. Biri lig üçüncüsü, birisi lig e, dördüncüsü sanıyorum. Evet, dördüncü. Yani Gaziantepspor'da Burak Yılmaz'la çok iyi, müthiş işler üretti. Çok çetin, çok zorlu e, bir karşılaşma Gaziantep'te futbol severleri bekliyor. Bunu da belirtelim. Şimdi Trabzonspor'la alakalı da şunu söyleyelim kardeşlerim. Bireysel anlamda oyuncuları çok fazla abartmaktan uzak durmanın faydası var. Yani e, dışarıdaki medya e, mesela e, işte şimdiden şampiyonluk naraları, şampiyonluk sözleri. Gerçi onların işi şu. Yani genel olarak baktığınızda e, bu hafta Trabzonspor iyi sonuç almışsa taraftarın gazına göre müthiş övgüler diziyorlar. İnanılmaz hedefler gösteriyorlar. Ama Trabzonspor bir veya iki hafta puan kaybı yaşadığı zaman bu, bu sefer tam skora göre e, tam tersi yorumlar yapılıyor. Bu tür yorumları ister yerelde ister ulusalda nerede olursa olsun yapan yorumcuların e, benim nezdimde çok fazla bir itibarı yoktur. Onlar skora göre ve toplumun nabzına şerbet vermeye göre kendilerini ayarlamış insanlar. Neyse, onları bırakalım. Trabzonspor'un en büyük gücü e, birliktelikten geliyor. Aile havası oluşturmaktan geliyor. Öyle aman aman çok üst düzey, çok çok yetenekli, inanılmaz işler yapan oyuncumuz yok kardeşler. Yani burada belki e, baktığınız zaman bir Onuachu'yu sayabilirsiniz. E, bunun dışında da e, Batagov'u sayabilirsiniz. Savic'i sayabilirsiniz. Kiralık da olsa Onana'yı sayabilirsiniz. Bunun dışında Trabzonspor'un böyle aman aman olağanüstü gerçekten veya e, çok üst düzey diyebileceğimiz e, çok fazla silahı yok Trabzonspor'un.
Ama Trabzonspor'da şu anki görüntü bir karakter oluşmuş. Yani oyuncunun, hani biz hep şunu diyorduk. İşinize geçen sezon ve ondan önceki sezon ne diyorduk? İş ahlakı çok zayıf oyuncu grubu. Bunu özellikle şahsım çok kullandım ben. Şimdi şu anda ilk on hafta itibariyle e, iş ahlakı üst düzeyde o sorumluluğu taşıyan, o ciddiyeti taşıyan bir oyuncu grubuna sahip Trabzonspor. Bu çok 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 önemli. Bireysel yıldızlarınızın çok sayıda olup da, üst düzey oyuncularınızın çok sayıda olup da iş ahlakları zayıf olacaksa ondan çok daha muteberdir bugünkü durum. üç dört tane çok kalite ayağınız olsun, diğerleri ve bütünü iş ahlakı, iş ciddiyeti ve sorumluluk alma anlayışı bakımından eğer aile havasına yatkınsa, yüreğini ortaya koyuyorsa bu gerçekten çok daha önemlidir. Onun için Trabzonspor'da şu oyuncu, bu oyuncu, evet tabii ki Onuachu'ya övgüler dizeceğiz. Tabii ki e, bu haftaki kurtarışlarıyla Onana'ya alkışlar göndereceğiz. Ne bileyim ben işte Augusto'nun enteresan bir oyuncu. Yani maçlarda genelde bir otuz dakika, otuz beş dakika harika işler yapıyor. Sonra uzun süre kayboluyor piyasadan ama çok istikrarlı, gole çok büyük katkısı var. Tabii ki takdir edeceğiz ama hiç kimseyi gökyüzüne çıkarmaya ya da baş üstüne koymaya gerek yok. Oyuncu grubunun özellikle teknik heyetin oluşturduğu, kaynaşmayı sağladığı, samimiyet havasını geliştirdiği bir aile ortamının eseridir bugün Trabzonspor'un aldığı sonuçlar. Yoksa hani çok klas, çok üst düzey oyuncularınız olmuş olsa e, ve takımınızda gerçekten mevkilerde aksak, eksik olmamış olsa futbol görüntüsü olarak da Trabzonspor çok iyi şeyler üretmesi lazım. Ama e, doğruya doğru futbol olarak Trabzonspor tatmin etmiyor. Sadece istek, arzu, mücadele gücü. Bu da neden geliyor? Dediğim gibi paylaşma ve sorumluluk alma duygusundan, iş ahlakı yüksek oyuncuların bir arada bulunuşundan ve teknik heyetin oluşturduğu gerçekten müthiş bir aile ortamından kaynaklanıyor. Evet, Trabzonspor'un önümüzdeki hafta Galatasaray müsabakası var. O zamana kadar konuşacağız Allah sağlık sıhhat verirse. Ama eğer Galatasaray müsabakasında ki ben Trabzonspor'dan bu yürek, bu azim, bu mücadele duygu ve düşüncesini ortaya korkmadan gözü kor bir Trabzonspor olarak koyarsa Galatasaray'la başa baş e, bir e, zorlu mücadelenin içerisinde olacağını düşünüyorum yani. Ama sonuç ne olursa olsun Galatasaray müsabakası da Trabzonspor için çok önemli bir ölçü değildir. Yani mağlup olunması durumu ihtimaline karşı söylüyorum.
Çünkü Trabzonspor yeni kurulan bir takımdır. Yani çok üst düzey oyuncuları bile olsa aynı şeyi söylerim. Kaldı ki bugünkü takım çok genç oyunculardan kuruldu. Ama dediğim gibi tecrübeli futbolculardan kurulu da olsa yeni temelleri atılmış bir takımın alacağı sonuçlardan ziyade ortaya koyacağı mücadele azmi, mücadele gücü, isteme duygusu, yani sorumluluk alma anlayışı bana göre çok daha önemli. Şu ana kadar bunu Trabzonspor'da görmek bir artıdır. İnşallah bunun devamı da gelecektir. Transferle ilgili dün söyledim, Versanen'le, Belçikalı oyuncunun menajeriyle Trabzonspor yakın temas halinde devam ediyor. İrfan Can Kahveci noktasında İrfan Can'ın Trabzonspor'a transferi tamamen kendisine bağlı. Trabzonspor oyuncuyu aslında istiyor. Menajeriyle temasta. Bakın kim ne söylerse söylesin, çok sağlam bir yerden biliyorum. Daha önce hatırlayın. Uğurcan gitmeden iki ay evvel sağlam bir yerden biliyorum, Uğurcan İstanbul'a gidecek demiştim. Fenerbahçe olmayınca Galatasaray. Şimdi bugün de aynı şeyi söylüyorum. İrfan Can'ın menajeriyle çok e, sıkı görüşmeler yapılıyor. Burada İrfan Can'ın Trabzonspor'dan isteyeceği rakam konusunda bir sıkıntı olabilir. Bir de Fenerbahçe'de sıkıntı olabilir. Yani hani ben bırakmıyorum oyuncumu diyebilir Fenerbahçe. Bu noktada çalışmalar devam ediyor. Neler olacağını da beraberce göreceğiz. Fakat İrfan Can'ın yurt dışı olmaz ise, yurt dışı olmaz ise Trabzonspor'a sıcak baktığını belirtelim. Yani e, Trabzonspor'la ilgili İrfan Can'ın kendisi değil de hani İrfan Can'ın ağzından kendi menajerinin Trabzonspor'la ilgili çok övgü dolu, işte İrfan şöyle diyor, İrfan böyle düşünüyor Trabzonspor için gibi çok övgü dolu ve böyle e, Trabzonsporluları onurlandıracak cümleler kullandığını biliyorum. Bu sebeple oyuncunun istemesinin transferde çok önemli olduğu, her transfer için çok önemli olduğu gerçeğini de görüyorum. Tüm bunlara baktığımda eğer ekonomik koşullarda İrfan'la anlaşılabilir ve daha önemlisi, çok daha önemlisi Fenerbahçe oyuncuyu ee, bırakır ise, çünkü bırakmayabilir de, o zaman Trabzonspor'un şansı bu transferde artar. Ama hala İrfan Can transferiyle ilgili bir Fenerbahçe bırakır mı? İki, İrfan Can'ın maaşında Trabzonspor bu maaşı karşılayabilir mi? Üç, Beşiktaş etkeni var. Sergen Yalçın, Yalçın etkeni var. Dört, yurt dışından bir teklif gelme ihtimali var. Yani öyle durumlar, bunlar hep Trabzonspor'un önündeki sıkıntılar ama şunu bileceğiz, şu ana kadar çok ciddi manada bizi olumsuzluğa döndürecek, ya bu iş olmaz artık dedirtebilecek bir gelişme söz konusu değil kardeşlerim.
Rabbim hepinizin ve hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Görüşünceye dek. Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.